Sigara, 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 sigara. Gitme demem, hiç istemem. Bunun sonu nereye gidiyor? Kal yanımda, gitme demem. Kal kalbimde, gitme desen, gitme demem. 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 Hiç istemem. Bunun sonu nereye gidiyor? Kal yanımda, gitme demem. Kal kalbimde, gitme desen, gitme demem. Gitme desen, gitme demem. Gitme desen, gitme demem. Gitme desen, gitme demem. Gitme desen.